Sivas'ta Hobbit evlerindeyiz. Üzerleri toprak kaplı. Aslında içleri bir ailenin yaşayacağı gibi küçük küçük evlerden oluşmuş. Villada diyebileceğimiz yerleşim merkezi. <clears throat> İnsanların ailece girip kalabileceği bir yer. Bu da bizim antikamız Zilli Hanım.
Günümüzde safkanlar çok azaldı. Maalesef bitmez dediğimiz her şey bitiyor. Kaynaklarımız bitmek üzere. Aynı yağmur yağmadığı zaman su kaynaklarımızın tükenmesi gibi. Sürekli köpekler satılıp yerine yenisi iyisi konulmadığı sürece kangallarımız da tükenecektir. Zamanında herkes aldı gitti, çaldılar, sattılar, hediye ettiler. Yerlerine yenisini koymadılar. Nasıl olsa bitmez dediler. Bitmez diye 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 işte safkanlar bitti. Bitmeye başladı daha doğrusu. Çok azaldı. Yani iyi kangal bulmak o kadar zor oldu ki. İşte on bir yaşında Apal. Çiftleşmesinde problem yok, sağlığında bir problem yok. Kazınıyor, her şeyi yerli yerinde, yemesinde içmesinde sıkıntı yok. İnşallah bize daha uzun yıllar hizmet edip inşallah güzel yavrularını almamızı nasip edecektir Allah. Öbür taraftan bu da artık yaşını tahmin edem bilmiyorum ama on yaşın çok üzerinde olduğu belli. Tam bir antika safkanın, işte safın safı lafının karşılığı bu köpek. Safın safı bu köpek işte. Aborjinal, prehistorik bir tip. Şu anda böyle kancıkları, şu surat ifadesini bulmak çok çok zorlaştı. İşte asıl gerçek antika bunlar. Gerçek safkanlar. Maalesef on sene sonra bunları da bulamayacağız. Bunlar son temsilcileri. Bunlardan üretip aynı tipte aldık aldık alamadık. Bunlar da kaybolacak. Evet. Yanımızda iki tane on yaş üstü eski safkanlardan orijinal ikili Zilli ve Apal.
Şimdi önemli olan genç köpekleri beslemek değil, önemli olan yaşlı ve antika köpeklere sahip çıkmak. İşi bitmiş diye, dişleri dökülmüş diye, işte ne bileyim daha yaşlı diye sokağa salmak değil, onları korumak, onları sonuna kadar, ömrünün sonuna kadar iyi bir şekilde beslemek ve onlara hak ettikleri sevgiyi verebilmek. Evet, Zilli çok yaşlı ve çok bakımsız kalmış. Ee, son iki gündür bizde, son iki gündür tok yatıyor. Bayağı aç kalan, resmen dışkısından iki gün boyunca arpa taneleri çıkan bir hayvan. Demek ki kaldığı depoda açlıktan, yani bildiğiniz kuş yemi gibi arpaları yemiş. Ee, ama günde iki kere iki öğünle şu anda yemeğine devam ediyoruz. Apal zaten e, yazın çok zayıftı. O da Ömer Arslanburç kardeşimin katkılarıyla bu hale geldi. Onu daha da iyi yapacağız inşallah. Daha doğrusu bu halini muhafaza etmeye çalışacağız. Zilli çok orijinal bir kangal. İşte benim bahsettiğim safın safı dediğim köpeklerden bir tanesi. Gel kızım, gel. Ah, sen dur. Şu yüzüne baktığınız zaman bir tarihi eser görüyorsunuz. Şu tip kangallar artık kalmadı. Gerçekten kalmadı. Yani iyi kangal bulmakta zorlanıyoruz ama bu şekilde işte eski safın safı dediğim köpekler bunlar. Bu tip aborjinal kangallar bulmak çok zor. Şimdi genel olarak tabii kangal ırkı doğal safkan bir ırk diyoruz. Ee, çok geniş bir coğrafya. Tabii Sivas coğrafyası çok geniş. Eskiden Yozgat'ı, Kayseri'yi bile içine alan bir coğrafya. Tabii ki yine Maraş'ın üst tarafları, Kayseri'nin üst tarafları, Pınarbaşı, Elbistan, öbür taraftan Erzincan tarafı. Yani Divriğin ilerisi Ilıç. Yukarıdan ee, Giresun'un altı, yine Erzincan, Refahiye'nin sınırları. Yani burası çok büyük bir coğrafya. Sadece Sivas olarak düşünmemek lazım. Sivas merkezli bir coğrafyada üreyen yetişen kangallardan bahsediyoruz. Yani son e, tabii ki bizim son iki yüz yılı kastedeyim. İki, daha öncesi de var tabii ki. Bu köpeklerimiz bu ortamda diğer çoban köpeklerinle daha önceden aldığı gen havuzuna kanlarla bir kendi başına bir safkan tip oluşturmuş. İnsan eli değmeden. Tabii ki insan eli şöyle değiyor. Hep kurtçu köpeklerin e, köyde problem yaratmayan, insanla uyumlu, köyle, köy hayatıyla uyumlu, onun işte tavuğunla, cücüğünle, e, koyunuyla, keçisiyle, büyükbaşıyla uyumlu köpekleri yaşatıp onların üremesine izin vermişler. Ama tabii ki doğada, köy ortamında kendileri gidip de e, bulup da çiftleşmiş. Eşlerini kendileri seçmiş. O anlamda safkanlaşmış. Yani şu anlamda şu arkada gördüğümüz dişi gibi Daha çekik gözü, daha üçgen ağızlı. Bakın sivri ağızlı ve tilki ağızlardan bahsetmiyorum. Daha üçgen ağızların olduğu gibi arada gezen işte tazılar olsun, könez dediğimiz kırma köpeklerin, ufak köpeklerin kırmaları da tabii ki bunlarla birlikte kangalların içinde olmuş. Yani yüzyıllar içerisinde bunların içine karışan dediğimiz gibi kırık köpekler var, tazılar var. Bu kapı zili dediğimiz pali gibi işte fino denilen köpekler var. Bunların tabii ki daha tazı ve daha finoya benzeyen ya da kurtla karışan köpekler var. Bunların daha ince ağızların olma sebebi de bu. Bakın bu kırma anlamında değil. Yani şu şekilde ince ağızlı, bunların daha ince ağızları var. Çok iyi kurda gidiyor. Ama bir süre sonra onlar da safkanlaşmış. Fakat hep kaliteli iri köpeklerin eşleşmesinden doğan bir de kalın ağızlı, bunun gibi at ağızlı, daha uzun ve daha kalın ağızlı olanlar da var. İşte uzun sallı, uzun boylu köpekler de devam etmiş. Ee, tabii ki en orijinal olan, en güzel olan, en güçlü olan köpekler, en zeki olan köpeklerdir. Şu tip, bakın bu mesela dişimizin gençliği, bundan tabii ki üç dört santim her şeyinle kalınlığı, boyu, posu daha yüksek bir köpekti. Kafası, ağzı bile daha uzundu. Kemik erimesi oluyor hayvanlarda, insanlarda olduğu gibi ciddi küçülmeler oluyor. Mesela ben on sene önce gördüğüm bir köpeği on yaşından sonra bakımsız halde gördüğüm zaman ciddi şekilde boy ve e, kalınlık olarak fark ettiğini defalarca gördük. Şimdi şu tip işte kalın ağızlı, uzun ağızlı köpek bulmak neredeyse imkansızlaştı. Şimdi tabii ki e, bu doğal saf ırk nedir? Tek tip Rottweiler gibi, Doberman gibi, e, Alman çoban köpeği gibi ya da Golden'lar gibi. Bildiğiniz Avrupalı ırklar gibi sonuçta. Tek tip olmayan köpekler. Fakat askeri kafa tipi, siması birbirine benzeyen bir tipi vardır ama çok fazla geniş bir gen havuzuna sahip olan e, bir coğrafyada tiplerin de, renklerin de, boyu posunda sabitlenmemesi ve geniş olmasının sebebi budur. Şimdi bu kadar geniş skala içinde yine de biz kangalı bulabiliyoruz. Ağzı biraz daha sivri, biraz daha kalın. Kafası biraz daha büyük, biraz daha ince. Kuyruğu tam saran, kuyruğunu sarmayan gibi. Ama hepsi kangal. O kadar geniş skala varken yine de tipini tam olarak bilebiliyoruz. Birbirine öyle ufak geçişlerle benziyorlar.
Hepsi böyle birebir Avrupalı ırklar gibi değiller. Bunun da sebebi işte doğal saf ırk olması, insan elinin değmemesi. Ama ona rağmen kangal köpeğinin bir karakteri var. Kangal köpeğinin kıymetli kıran karakteri var. İşte kurdu boğmasından ziyade kurdu uzak tutması. Kurdun yollarında durması. Rüzgara karşı kurdun nereden geleceğini hissetmesi. En iyi kangal köpeği sürüde şöyle anlaşılıyor. O sürüye hiç kurdun uğramadığı sürüler en iyi kangal köpeğidir. İşte kurdu yakalamak için giden köpek kıymetlidir ama yakalamaya gittiği zaman geride açık bırakıyorsa, geride boşluk bırakıyorsa o da iyi bir şey değil. Yani kangal köpeğinin zekası çok önemli. Kangal köpeği orijinali. Mesela şu, şu tip köpekler eskiden aile içi asla çiftleşmezdi. Kardeş kardeşe, anne baba bilmem ne çocuk asla çiftleşmezdi. Kangal köpeğini bir de aslına bakarsanız belli bir süre annesinin yanında yetiştirmek lazım. Evladı yetiştiren annedir. Bizim normal insanlarda olduğu gibi. Evladı yetiştiren annedir. Annelerinden belli bir süre ayırmamak lazım. Köpekleri, enikleri tabii ki insanlar çok küçük yaşlarda bir iki aylıkken almak istiyor ama ne kadar geç alınırsa annenin yanından, öyle bir imkan varsa, özellikle sürüde yetişirse, koyunun içinde yetişirse anne o kadar çok öğretecektir kangal köpeğinin hislerini ve ne olduğunu. İşte kangal köpeği bağlı olduğu yerde yerine işemez, tuvaletini yapmaz. Bunlar çok önemli özelliklerdir. Gerçekten bunu bilenler e, ve besleyenler bilir. Tabii onun haricinde bu köpekler en yumuşağı bile geceliğin hava karardıktan sonra bekçilik içgüdüleri ortaya çıkar, açığa çıkar ve bambaşka evi tehlikelere karşı korumaya başlarlar. Çok yiğit olanları köylerde evin önünde de yatmazlar, giderler köyün bir kilometre dışında yatarlar. Sanki kurtları bekliyormuş, dışarıdan gelecek tehlikelere karşı köyü dahi korurlar. İşte iyi kangallar giderler sürünün başında tepede yatarlar. Sürünün dibinde yatan da vardır ama etrafta bir tepeye yatıp kokuyu almak için bekleyenler vardır. Bunlar hepsi karakter karakter, hepsi de iş bölümü yaparlar kendi aralarında. Yani bir yerde komutan da vardır, işçi de vardır. Ama önemli olan kangalın şu tipini doğru şekilde anlayıp doğru tipi bildiğimiz zaman altından hep bu tip karakterler geleceğini bilmek önemli olan. Safkanlık nedir? Yavrularına aynı geni aktarabilen hayvanlardır. Eğer biz bunları daha iri olsun, daha başka olsun diye kırmaya devam ettiğimiz sürece aynı karakteri bulamayız bir süre sonra. Şimdi bu ikisi de kurtçu köpekler. Bunların kırma köpeklerden de yavrusunu alırsak yavruları belki kurtçu çıkabilir. Bir daha kırdık. O yavruluk kurtçuluk oranı azalır. Bir dahaki nesilde hiç kalmaz. Ama bunları hep kendi gibi köpeklere çekersek on nesilde geçse, yirmi nesilde geçse karakter daha çok sabitlenecek. Dışarıdan kırma kan girmeyeceği için ne olacaktır? Bu sefer karakterin kalitesi de, safkanlığın kalitesi de artacaktır.
Kangalın tipiyle karakteri bir bütündür. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Evet, bu iki tane yaşlı hayvan köylerde kalsaydı belki öleceklerdi. Zaten köylünün e, bunları beslemeye hali de yok birçok insanın. İşte şu hayvanın görüyoruz sırtında yaralar iyileşmemiş. Niçin? Bakımsızlıktan. Yazın oluşan bir yara hala kışın iyileşmemiş. Hala postunu doğru dürüst yapmamış, dizmemiş. Ee, çok bakımsız ve Allah'tan bu sene çok aşırı bir Sivas'ta soğuk yok. Kar şu anda yani yağan yerler var ama çok fazla daha kar olması gerekirken olmamış. Şu soğukları bu köpek atlatamayabilirdi. Ya da yaza çok hasarlı çıkabilirdi. Biz şimdi bunun doğurup doğurmayacağını bilmeden, yavru almak amacıyla da değil, sadece iyi bakılması, <clears throat> bugüne kadar ettiği hizmetlerin karşılığı olarak <clears throat> bir antikanın huzur içinde yaşaması için götürüyoruz ve karnı tok ölecek inşallah. Herkese selamlar.